Günaydın.
Günaydın.
Yavaş, yavaş ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun sen be?
Nasıl ne yapıyorsun ben sen ne yapıyorsun?
Ne yapmışım ben be?
E senin kafan benim omzumdaydı.
Ne işin var senin burada?
Ben öyle yaslanacak rahat bir yer arıyordum işte. Burası vardı, sırtıma yasladım. Ne var bunda ya?
Hadi oradan be yalancı, sen benim tüfeğimi çalacaktın değil mi?
Ben de senin tüfeğini çalacağım be. Senin gibi cani miyim ben?
Cani sensin. Bana bak, uzak dur benden var ya, yoksa seni gebertirim.
Ha ben bayılıyordum zaten sana.
Bayılma zaten. Uzak dur benden.
Ben senden uzak duracağım. Hatta var ya bak sen beni bıraksan ben şimdi çıkıp gideceğim buradan ama sen beni bırakmıyorsun ki.
Yapışma dedik.
Kim yapışıyor sana ya?
Sen yapışıyorsun, daha ne yapacaksın?
Allah'ın çirkefi ya. Yemin ediyorum çirkef.
Bana bak. Sen sapık mısın yoksa? Doğruyu söyle.
Ha sapığım ben. Ben sapığım. Burada zorla esir tutulan ben, vurulan ben. Alıkonulan ben ama sapık olan yine ben. Ben sapığım.
Hey, hey! Ne oluyor burada? Ne bağırışınız?
Hiç baba, konuşuyorduk hafızasıyla ilgili falan.
Hafızasına tüküreyim. Buyur, afiyet olsun.
Allah razı olsun.
İyi, lafın bitince gel yanıma.
Tamam baba.
Bekleyeyim ha.
Bana bak. Ye, iç, otur. Sonra da kim olduğunu hatırla. Defol git buradan.
Hatırlamıyorum diyorum kim olduğumu. Ya ben kim olduğumu hatırlasam sence burada yaşamak istiyor olabilir miyim? Bir düşün.
İstemezsin tabii. Zengin bir yerlerini ağrır.
Zengin değilim ben.
Nereden biliyor?
Olsam hissederdim çünkü.
Hiç yalan söyleme, sen zenginsin, ben biliyorum.
Sen nereden biliyorsun?
Zenginler spor yapar, fakirler çalışır. Bu dünyanın düzeni bu. Hele böyle seninki gibi sporları sadece zenginler yapar.
Peki tamam diyelim ki ben hiçbir zaman hatırlayamadım kim olduğumu ne olduğumu. Sen o zaman ne yapacaksın? Bunu hiç düşündün mü? Ha? Beni sonsuza kadar burada mı tutacaksın? Efendim? Duyamıyorum.
O zaman B planına geçerim.
Neymiş senin B planın?
Zamanı gelince öğrenirsin. Hadi.
Tabii tabii varsa bir B planın zamanı geldiğinde öğreniriz. Kapıyı kapat. Allah'ım ben nasıl çıkacağım buradan geri? Her şey de dökülüyor burada ya.